Sevgili dostlar, Erkan Tan'la Başkent'ten programı stüdyomuzdan devam ediyor. Dışarıdaki misafirlerimizi sabah sizlerle tanıştırdık. Tabii bu tür durumlar, bu tür tanışıklıklar aynı zamanda bir şükür de gerektiriyor. Küçücük bir et parçasının çalışmaması insanın hayata nasıl zor tutunmasını e, mümkün kılıyor veya nasıl zor bağlanmasına neden oluyor. İşte görüyorsunuz. Telefonu bir kez de ben tekrar edeyim. İsmail Doğan çocuğu Arda Can için size müracaat etti. sıfır beş yüz otuz yedi sıfır yirmi bir sıfır üç doksan bir telefon numarası bu. Stüdyomuzda Profesör Doktor Meral Beksaç bulunuyor. Hoş geldiniz efendim. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hematoloji Bilim Dalı öğretim üyesi. Kök hücre naklini konuşuyoruz. Olalım kök hücre nakli, bunamayalım diyorlar Meral Hanım, doğru mu?
İnşallah belki o noktaya geleceğiz. Ee, biliyorsunuz çeşitli dokuların kendini tamir etme özellikleri var. Ama bazı dokularda edemiyorlar ve buna da yaşlanma diyoruz. Bazı e,
Hangileri onlar efendim? Dövelim şunları, şu dokuları. Hangi organlar kendilerini diğerlerine göre daha az tamir ediyorlar?
e, sinir hücreleri, karaciğer hücresi, e, kalp kası, bunlar en başta zor tamir eden hücreler.
Evet.
Ama buna karşılık da bazı dokularımız kendini çok daha iyi tamir ediyor. Örneğin ağzınızın, midenizin, bağırsaklarınızın içini döşeyen hücreler iki günde bir tamamen yenileniyorlar. Ve ömür boyu siz bunu hissetmiyorsunuz.
Al. Allah Allah, kendi kendinize.
Tabii.
Yani orada hücre ömür boyu yenileniyor, biz de hissetmiyoruz.
Tabii. Evet, dökülüyor.
Bizim dışımızda bir irade. Kaderin de üstünde bir kader.
Yüze, yüzeyel hücreler çok kullanılan ve temasa maruz kaldıkları için yıpranıyorlar. Derinden gelen kök hücrelerin ürettiği, onların yerini alan hücrelerle böylece ömür boyu bunu götürüyoruz. Ama cilt hücreleri de aynı durumla karşı karşıya. Ama bir süre sonra işte o yaşlanma dediğimiz süreçte cildimizdeki hücreler kendini o kadar iyi yenileyemediği için, kalitesi o kadar iyi olmadığı için ve sonuçta o buruşmalar e, ortaya çıkıyor.
Evet.
E işte beyin hücrelerinde benzer durum oluyor. O, işte yaşlılığın bulguları ortaya çıkıyor.
E tamam, Meral Beksaç'a gideceğiz, Profesör Doktor. Şimdi karşınızda Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hematoloji Bilim Dalı öğretim üyesi. Kök hücre nakli yapıverecek. Ne bunu yiyeceğiz ne öleceğiz artık.
Daha o noktaya gelemedik.
Gelemediniz.
Bilmiyorum kaç yılda gelinir. Bizim mesleğimiz kan hastalıklarının tedavisi ve kemik iliği kök hücrelerin ilk keşfedildiği dokulardan bir tanesi ve kök hücre nakli.
Orada keşfettik bunları diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Kemik iliğinde.
Bunun geçmişi yaklaşık elli yıl falan geriye gitmemiz gerekiyor. Ve önce kemik iliğinin bu kök hücre nitelikleri ortaya çıktıktan sonra bunun bir başka şahsa da aktarılabileceği görüldü. Ve otuz yılı aşkın bir süredir de kök hücre nakli e, kemik iliğinden kaynaklanan hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. Neler bunlar? Kansızlıklar. Ama ne tip kansızlıklar?
Evet.
Öyle basit demir eksikliği gibi hani beslenmeyle yerine koyabileceğimiz hastalıklar değil de e, aileden geçen bu Akdeniz anemisi Türkiye'de oldukça sık görülebilen bir hastalık türü, Güney Anadolu'da, Antalya bölgesinde e, veyahut da daha az görülen orak hücre hastalığı. Ama daha belki de geniş toplumları ilgilendiren kemik iliğindeki hücrelerin iyi çalışmamasına bağlı hastalıklar. Nedir bunlar? Lösemiler, kanserlerin değişik tipleri, kemik iliği kaynaklı kanserler ve bir de bağışıklık sistemi hastalıkları.
Evet.
Bunların tedavisinde bugün yaygın olarak kök hücre nakli kullanılmakta.
Bir de efendim hamilelik esnasında doğumdan sonra kordon varmış, o kordonu saklıyorlarmış ki çocuklar bir daha hiç hasta olmasın. Hasta olduklarında oradan kök hücre nakli yapılsın. Doğru mu?
Bu konuda da bir e, bilgi vermekte fayda var. Kök hücrenin, yani ilik ve kanı üreten kök hücrenin bir diğer kaynağı da bu söylediğiniz anne ile bebeğin arasındaki e, bağlantıyı sağlayan göbek kordon bağı. E, Ve bu e, hücreler de doğum sırasında toplanıp e, tedavi amacıyla, ama biraz önce size belirttiğim hastalıkların yine aynı onların tedavisi amacıyla kullanılabiliyor. Bu e, amaçla bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri de bu tedavi yapılıyor. Onun için e, ama halkımızın kafasında bir soru var. Bu toplanan göbek kordonundaki hücreler acaba bu amacın dışında da kullanılabilir mi? İşte omurilik felcinde e, veyahut da e, kalp hastalıklarını ileride kalp krizi geçirirse, kalbi iyileşmezse onun tamirinde kullanılabilir mi diye. Bu alanda deneysel çalışmalar, hayvan çalışmalarını henüz daha aşmış durumda değil. Daha e, ilerisi için böyle bir yatırım yapmak tıp tarafından önerilmiyor.
Önerilmiyor. Yani pek e, bu soruda bu, bu konuda çok sayıda soru var, onu söyleyeyim yalnız yani. Dediğiniz doğru. Herhalde size de çok sorulduğu için siz söylediniz. Kalp hastasıyım. E, bu kök hücre nakli bana iyi gelir mi? Omurilik felci olduğum söylendi. Kök hücre nakletsek iyi gelir mi?
İşte bu konuda şöyle söyleyeyim, e, bir kere omurilik felciyle ilgili olarak e, bizim e, Beyin cerrahisi bölümüyle yaptığımız e, iki tane önemli çalışma sonuçlandı. Bunlar erişkinde hastaların, omurilik felci olan hastaların kemik iliğinden elde ettiğimiz hücreleri e, beyin cerrahisi bölümünde e, bunlar felç bölgesine uygulanarak iyileşme sağlayıp sağlayamayacağı Sağlık Bakanlığı onayıyla bir çalışmaydı. Ve görüldü ki erken dönemde, yani felci yakın, takip eden süre içerisinde bu girişim yapılır.
Yani hemen, hemen.
Evet, birkaç hafta, birkaç hafta, birkaç hafta içerisinde, yani böyle aradan yıllar geçtikten sonra değil de erken dönemde yapılan müdahalelerde yarar görüldü.
Omurilik felci olduğunuz anlarda, evet, günlerde. Evet.
Ama geç dönem, böyle üzerinden beş yıl, altı yıl gibi süre geçenlerde bu etki gösterilmedi. Hı hı. Ama bu kemik iliği kaynaklıydı. Yani göbek kordon bağından yapılan bir e, uygulama değildi. Kalple ilgili olarak ülkemizde birçok deneyim var. E, kalp ileri derecede kalp yetmezliği olan hastalarda e, kemik iliğinden kök hücre elde ederek onun kalbe uygulanması şeklinde bir miktar yarar görüldü ama e, kalbin kendini ta, e, takviye etmesi, iyileştirme süreciyle karşılaştırıldığında bunun çok büyük bir e, yararı, çok büyük bir katkısı olmadığı bugün kabul ediliyor. E, teknolojide biraz daha ilerlemeye ihtiyacımız var. Yani e, ihtiyaç olan yerde o hücrelerin devamlı tutunmasını, kaybolmamasını, çünkü doğal bir ortamları değil.
Evet.
O gelişirse sanırım e, bu müjdeleri de verebileceğiz.
<laughs> Bir seyircimiz dalga mı geçmiş, gerçekten mi sormuş bilmiyorum ama ki efendim bu anneannelerimiz bize zorla, babaannelerimiz, anneannelerimiz kemiğin iliğini yedirirlerdi. Acaba böyle <laughs> bir bilgiden mi kaynaklanıyor demiş, ne dersiniz?
E, şöyle, e, e, evet, kemik, evet doğru.
Ya orası mı kemik iliği? Yani sizin de hani insanın kemiğinden aldığınız örnek oradan mı?
İlik orada, evet ama tabii, evet.
Kemiğin içindeki o et parçacıkları.
Ancak biz onu almak için tabii kemiği kesmiyoruz, parçalamıyoruz.
<laughs> Pişirmiyorsunuz sulu.
Evet, onu bir kere bu hücrelerin canlı olması lazım. Öyle pişirildiği zaman o hücreler bir işe yaramayacak. Artı ağızdan aldığınız zaman zaten biliyorsunuz vücuda ulaşması için çok çok parçalanması.
Peki siz nasıl alıyorsunuz onu?
E, iki yöntemle alıyoruz. Bir tanesi direkt kemik iliği alıyorsak eğer, ameliyathanede uyutarak verecek olan kişi yüzüstü ameliyat masasında yatarken kalçasından, kalçanın iki tarafından e, özel iğnelerimiz var, uzun iğneler. Bunlar enjektörle kemiğin içerisine girip oradan çekerek.
Bir, evet, iğneyi batırıyorsunuz.
Evet, kemiğin içerisinde ama içine gir.
Sonra ki, kemiğin içine de batırıyorsunuz.
Evet, kemiğin içine girip oradan e, büyük enjektörle kalça kemiğinden, e, vücudunuzun arka tarafında şu bölgelerden e, O e, işlem yaklaşık bir saat kadar sürüyor ve bir litreye yakın kemik iliği bu şekilde torbaların içerisine steril koşullarda toplayıp bunları işlemden geçirdikten sonra e, alacak olan kişinin damarından direkt kalbinin içerisine gönderiyoruz.
Hangi kemikten oluyor bu? Evet.
Büyük damarların, çünkü küçük damarın içerisinde o kadar zengin bir e, hücre grubu orada sıkıntı yaratacağı için özel bir uygulama şekli var.
Evet. Oradan alıp şah damarından
Ortamda büyük damarlardan kalbin içerisine gönderiyoruz.
gönderir.
İlk uygulama yapıldığı zaman kemikten alıp kemiğin içerisine uygulanmış. Ama bu zor bir işlem olduğu için bırakılmış. Ancak şimdi bu yavaş yavaş tekrar bu yöntem geri gelecek gibi. E, Çünkü göbek kordon bağından e, elde edilen
Şu anda görüyoruz yaptığınız işlemleri. Evet.
göbek kordon bağından yapılan e, uygulamada oradaki çok az bir miktar. Demin size ilikten bir litre civarında alıyoruz demiştik ama göbek kordon bağı yaklaşık yüz yüz elli, en fazla iki yüz cc, yani bir su bardağını zor zar dolduracak bir miktar. Onu direkt kemiğin içerisinde uygulandığı e, çalışmalar var şimdi, özellikle e, Avrupa'dan geliyor. Bunlar eğer biraz daha kabul görecek olursa belki tekrar bu yönteme geri dönebiliriz.
Yani kemiğin içine giriyorsunuz, kalça kemiğinden alıyorsunuz.
Evet.
Onu şah damarından kalbe gönderiyorsunuz.
Evet. Bu yöntemlerde bu bu verilen hücreler e, tabii ki bu alacak olan kişinin bu hücreleri kabul etmesi için kendi kemik iliğinin içerisinde de o dönemde artık hücre kalmaması, ona bir yer açılması lazım.
Sonra evet,
Bu amaçla hazırlaması gerekiyor. Nakil olacak kişilerin önceden bir yoğun bir ilaç tedavisiyle bu yönde tedavi alması ve akabinde hücreleri kendisine veriyoruz ve bu hücrelerin orada tutunması için de ortalama on iki ve on iki günle yirmi gün arasında bir süre geçmesi gerekiyor.
geçmesi gerekiyor.
Ve bu da tabii çok temiz koşullarda o kişilerin bakımını gerektirir.
Yani öyle şah damarından kalbe gidince onlar e, hemen işlem başlamıyor yani.
Evet, tüm vücudun içerisine yayılması, orada kendi ortamını bulup ve o ortamın içerisinde kendilerine destek verecek hücreleri de bulması ve onlardan yardım alaraktan üremeye başlaması gerekiyor.
Kendi vücudunda olsa dahi.
Bu yöntemlerden biri bu kemik iliği nakli.
Tamam.
Ama bunun daha pratik bir yöntemi var. Çok çok daha kolayı. O da e, siz mesela kök hücre bağışlamak istediniz, vermek istediniz yakınınıza veyahut da hiç tanımadığınız bir kişiye. O zaman size şöyle bir şey yapıyoruz. Kemik iliğinizdeki hücreleri kana çıkarmak istiyoruz. Ve bu amaçla dört gün süreyle kolunuzdan ve aşı yapıyoruz. Günde iki defa. Bu aşının amacı bir grip enfeksiyon geçirdiğiniz sıra vücudunuzda salgılanan bir maddeyi dışarıdan veriyoruz. Ve böylece ilikteki hücreler kana çıkıyorlar Ve bizim için öyle bir hazır noktaya geliyor ki aynen meyvesi olgunlaşmış ağaç gibi biz sizi o sürenin sonunda dördüncü günü veya beşinci gün bir alete bağlıyoruz. Hemodiyaliz makinesini belki birçok kişi bilir, kanı yıkayan bir makine gibi.
Evet.
Kan cihazın içerisinde dolaşıyor. O dolaşma süresi içerisinde yaklaşık iki saat, bazen üç saati bulabilir. Kök hücreden zengin olan miktarı alıyoruz ve kişiye kendi kanını geri veriyoruz ve işlem burada bitiyor.
Bitiyor.
O topladığımız hücreleri aynen biraz önce size söylediğimiz gibi yine damar yoluyla kişiye aktarıyoruz. Bunun bir de avantajı var. Kemik iliğine oranla daha çabuk toparlanıyor. Bu söylediğimiz süre
Yani siz bir şey yapıyorsunuz, o iliklerdeki istediğin, istediğiniz şeyler kana geliyor.
kana çıkıyorlar ve
Sonra makineden o istediklerinizi alıyorsunuz.
evet.
Kanı da geri insana veriyor. Sonra yani hangi hangi hastalığa iyi geleceğini biliyor mu o kök hücredeki e, görevli arkadaşlar?
Evet. Onlar normal bir doku. Biz e, hasta olanı, e, hasta olan hücreleri e, yok etmemiz lazım ki o boşluk yaratıldığında normal doku geldiğinde artık normal bir ilik, normal bir kan e, üretsin ve kişiyi de hastalığından kurtarsın. Yani o aradaki iyileştirici faktör verilen hücreler değil, iyileştirici faktör bizim onun öncesinde verdiğimiz tedavi ve e, o e, normal bir sistemi tekrardan geriye kurmak.
Evet. Peki efendim, şimdi siz bir buluşma gerçekleştirmişsiniz. Daha önce kök hücre nakli olanlar bir araya gelecekler. Ne zaman, nerede?
Yarın
Duyan, duymayan vardır belki, katılmak isteyen vardır. Çok mu Türkiye'de kök hücre nakli olanlar?
E, e, tabii şimdi e, bu süreç otuz yılı aşkın süredir e, dünyada ve Türkiye'de uygulanıyor. Ve günümüzde e, senede iki bin civarında kök hücre nakli olan hasta var.
Evet.
Sırf Ankara'da on tane kemik iliği nakli merkezi var. Kök hücre nakli merkezi var. Onun için bu sayı e, Ankara'da bile e, tahmin ediyorum e, senede altı yüz civarında nakil olan hasta vardır. Biz e, on bir yıldır e, Kemik İliği Transplantasyon Vakfı olarak çok daha uzun süredir faaliyetimiz var ama on bir yıldır her yıl kemik iliği nakli olan hastaları çağırıyoruz ve onlarla senede bir kez bir buluşma, bir kutlama, onlara bir moral günü olarak yapıyoruz.
Evet.
Bu sene ilk defa Ankara Üniversitesi'nin dışına çıktık ve Ankara'daki tüm hastaları davet ediyoruz, kök hücre nakli olanları. E, Demirspor Kulübü'nün lokalinde, belki tarif etmek gerekirse Selim Sırrı Tarcan Spor Salonu'nun yanında Gençlik Park Luna Park'ın tam karşısına denk geliyor. on bir saat on bir ile on beş arasında. Böylece hem ortak paydalarını E, iyi günlerini şimdi çok zor bir süreçten geçerek o noktaya geliyorlar. Çok zahmetli bir iş. Hem nakil öncesi tedaviler, nakil süreci, hastalardan ve ailelerden çok şey e, beklenen bir süreç. Çok yorucu ama sonunda mutluluğa varıldığı zaman o noktaya gelebilmiş kişilerin bunun mutluluğunu ama belki o süreçteki zorlukları paylaşmak, belki sıkıntılarını sizlere basına aktarmak açısından iyi bir fırsat olabilir.
Ne yapacağız canım onların sıkıntılarını öğrenip de diyenler vardır şimdi. Ne diyeceksiniz?
Her zaman sağlıklı olunmuyor.
Evet.
Herkesin başına bir gün gelebiliyor. Sağlıktaki yaşanan e, sorunlar her zaman başkalarından bekleyeceğimiz çözümlerle e, sonuçlanmayacaktır. Hepimizin bir katkıda bulunması lazım. Biz hekim olarak biraz önce sizin sergilediğiniz bir dramı umarım bir mutluluk tablosuna dönüşü her gün yaşıyoruz ve her gün yüzlerce defa yaşıyoruz. Ve bunların bazılarına kendimiz çözüm üretiyoruz ama bazıları devletin veyahut da sivil toplum kuruluşlarının çözüm üreteceği konular. Mesela kan bulmak.
Evet.
Kan bankalarına herkesin iyiyken, sağlıklıyken gidip kan bağışlaması lazım. Veyahut da sağlıklıyken gönüllü kök hücre bağışçısı olabilirler. Nitekim öyle bir organizasyonumuz da var. Ee, bu sayede Türkiye'de e, şu anda çok mütevazi ama ya, bizim kendi imkanlarımızla on dört bine ulaşan bir gönüllü sayımız var. Bunlar e, hakikaten hani e, sosyal bilince geçmiş.
Evet. Bir, bir, bir ara bir, bir, bir ara adam bulamıyordunuz kök hücre bağışlamak için, onu biliyorum. Televizyonlarda çokça program yapıyorduk insanlar gelsin diye.
Evet.
Şimdi durum biraz düzelmiş demek ki efendim.
Evet, evet, hakikaten e, tabii bu konuda hastaların, bakın işte bir sivil toplum hareketi, hastaların çok büyük katkıları oldu basına çıkarak bu konuyu e, cesaretlendirdiler. Size biraz önce anlattığım bilgiler de herhalde gönüllü bir kök hücre bağışçısı olmak isteyen kişiler için de bilgi e, içermekte. E, çünkü herkes şanslı değil, kardeşiyle dokuları uygun olmayabilir. Bir hastalık durumunda, işte biraz önce verdiğim örnekler lösemi gibi hastalıklarda kök hücre nakli gerekebilir. Ve vericisi olmadığı zaman arayış ne oluyor? Önce kendi çev- aile içerisi Türkiye, olmazsa dünyaya çıkıyoruz. Ama dünyada yirmi milyon kök hücre gönüllüsü varken Türkiye'deki bu sayı ihtiyacın çok gerisinde. Bunu en çok sınırlayan faktör de bir gönüllüde yapılacak doku tiplendirme testi. Biz çok miktarda, yüksek miktarda aldığımız için bir kişinin e, maliyetini iki yüz elli lira civarına indirebiliyoruz. Ve ama maliyetin de ötesinde zahmetli bir iş.
Evet.
E, on, e, bu da ancak Türkiye'de birkaç yerde, işte bir İstanbul'da bir Ankara'da var, Doku Bilgi Bankası'nı sınırlıyor.
Çok sayıda soru var. Kızım on sekiz yaşında aplastik anemiden kaybettim. Kordon kanı kök hücresi nakli yapıldı ama tutmadı. Neden İlik Bankası kurulmuyor?
Var. İyilik Bankası var Türkiye'de ama biraz önce söylediğim nedenlerle e, yapılan test çok basit bir test değil. Hani kimse bunu tahayyül edemiyor çünkü e, D N A izolasyonuyla ve e, çok hassas bir e, düzeyde dokuları tiplememiz gerekiyor. E, yetişmiş eleman ve laboratuvar e, gerektiren bir konu ve bunu da ancak devletten sağladığımız destekle biz yapabildik. Bir üniversitenin e, bütçesinin ve üniversitenin e, kapasitesinin ötesinde bir yapılanma gerektiriyor. Onun için bunun büyümesi lazım. Yani Türkiye'deki iki doku bilgi bankasının kapasitesinin mutlaka e, hem Sağlık Bakanlığı hem Çalışma Bakanlığı tarafından desteklenmesi lazım.
Lütfen sorun, kök hücre tedavisi sklerozan kolonjite çare olur mu?
Yok, hayır, yok.
Ömer, Ömer. Neye çare oluyor bu konuştuklarımız?
Biraz önce söylediği gibi aplastik anemi gibi kansızlıklar, lösemi, lenfoma, miyelom hastalıkları, bağışıklık sistemi yetmezlikleri, bunların çok isimleri, tıbbi isimleri var. Burada halkımıza zor gelebilir.
Evet. Benim halamın hastalığı ne? Sizi o vesileyle tanıdık. Profesör Doktor Meral Beksaç, ben basından tanıyordum ama halam hangi hastalıkla e, boğuşuyor?
Lösemi, lö, e, ama yani şu anda çok iyi durumda tabii.
Allah e, yardım etsin, geçmiş olsun. Maşallah. Sayenizde.
Estağfurullah.
Elleriniz dert görmesin siz ve sizin gibi hekimlerin. Allah kolaylık versin, başarılar, kolaylıklar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve tabii halam gibi bu hastalıklarla boğuşan, az önce dışarıda bize gelip müracaat eden gibi başka hastalıklarla boğuşanlar için Allah'tan hepinize bir dua etmenizi bugün de günlerden cuma e, ricasında bulunuyorum efendim. Allah hastane köşelerinde şifa bekleyenlere şifa versin, ızdıraplarını dindirsin inşallah. Reklamlardan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Mehmet Sağlam sizinle ve bizimle birlikte olacak. Vatanı, milleti, memleketi birlikte konuşacağız. Siz de konuşabileceksiniz cep telefonlarınızla mesaj göndererek. Bunu biliyorsunuz. Reklamların hemen ardından evinize geleceğiz. Özellikle hatırlatıyoruz.